Evet arkadaşlar, merhabalar. Fish Hotel'e hoş geldiniz. Şimdi ikinci videodayız. Buradaki farkları bana söylemenizi istiyorum. Akvaryumdaki farkları. Suyun berraklığı ile ilgili birinci videodan sonraki hali, sizce bir fark var mı yok mu? Şurada vatozumuz var. Yaşayabilen tek vatozumuz şimdilik. Burada yeti kökünün üstüne birazcık mos tutturdum ve şöyle ağaç görüntüsü yakalamaya çalıştım. İnşallah bunlar böyle birazcık kökün üzerini sardıktan sonra daha da güzel olur. Gayet yeşil ve güzel gözüküyor. <clears throat> Akvaryumda küçük bir hastalık geçirdik. Üçlü prizlerin taktığım prizde volt sınırından dolayı şu ısıtıcı çalışmamış. Havalarda soğuduğu için beyaz benek oldular birkaç tanesi. Sonra bir tedavi falan. Şu an bir sıkıntı yok. Sadece suyun rengi birazcık mavileşti. Metilen mavisinden dolayı. Ama geçti, şu an keyifler yerinde. Hemen bir alt tanka inelim. Burada bir tane ölüm oldu. Bir erkek öldü. Sonra bu diğer balıklar da onu yemiş. Eve geldiğinde sadece kılçıkları duruyordu. Az kalsın yanına bir rakı açacaktım. O kadar keyifle yemişler. Karidesler çok keyifli ama şurada mosun altındalar. Hatta bir tanesi çıkıyor. Burada. Bunlar da gayet kırmızılaşmaya başladılar. Büyüdüler. Bu yavruların, yavru dediğim lepisteslerin yavruları çıkmıyor, doğurmuyorlar. Ne zaman doğuracaklar bilmiyorum. Hep yakınlaştı sanıyorum ama hiç yakınlaşmamış gibi oluyor. Şimdi de beyaz benekle ilgili yaşadığım tecrübeleri ve bundan nasıl kurtulduğumu, ne kullandığımı size anlatacağım. Ve bir akvaryum görseli koyalım ki canınız sıkılmasın.
Arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde balıklarıma baktığımda birkaç tanesinde, 4-5 tanesinde beyaz beyaz benekler olduğunu gördüm yüzgeçlerinde, yani tüm vücutlarında falan. Daha önceden duymuştum bu hastalığı. Su değişiminde soğuk su kullandığında balıkların üzerine yapışan parazitler olduğunu öğrendim. Ama benim ısıtıcım çalışıyor olması lazım. Çünkü ben çalıştırıyordum, yani böyle bir şey imkansız. Çünkü su değişiminde de aynı ısıda su ekliyorum. Nasıl olabilir falan diye. Sonra prizleri kontrol ettiğimde üçlü prizin vermesi gereken voltu geçtiğim için ısıtıcım çalışmamış. Su da soğumuş. Kış aylarında olduğumuz için de su soğur soğumaz tabi balıklarda beyaz benek oluştu. Ayrı bir tankım olmadığı için ekstra karantina akvaryumu yapamadım. Aslında böyle kendi tankıma metilen mavisi falan ekleyip de yararlı bakterileri de, yani hepsi ölmüyormuş öğrendiğim kadarıyla ama birçoğu ölüyormuş. Bunu istemedim açıkçası. Sonra araştırdım birkaç yine böyle hobidaşlardan, farklı kanallardan, keşke isimlerini hatırlayabilsem de burada söylesem. Onlar için de reklam olurdu ama çok fazla video izlediğim için inanın hatırlamıyorum. Öğrendiğim kadarıyla bir ilaç diyeyim yani. Aslında metilen mavisi var içinde de. Bir markanın ilacı, şimdi onu da birazdan görselini koyarım neyi kullandığımla ilgili. Akvaryuma direkt olarak ondan damlattım. Yani üzerinde yazan sayıdan daha az damlattım aslında. Çok fazla bakteri ölmesin diye. Ve akvaryumun ısıtıcısının derecesini de 29-30 dereceler civarına kadar yükselttim. Bu parazit bu sıcaklıklara çıktığında balıkların üzerinden düşüyormuş. Yani yere düşüyor aslında bu parazitler sıcakta ve önerilen şey de şu: bu süre boyunca akvaryumunuzu ısıtıp, yani 29-30 derecelere çıkartıp akvaryumunuzun ışığını açmamak. Yani ışıklar kapalı kalacak bu parazitler düşene kadar. Ondan sonra yani diyeceksiniz ki şimdi benim bitkili akvaryum var, ışığı nasıl açmayacağım falan. Yani izlediğim videolarda da denilen şey şuydu: ya balıklarınız ölecek ya bitkileriniz ölecek, seçim yapmanız <laughs> lazım diye. Benim bitkim yok, sadece yosunlarım var. Onlar da zaten ışıkla çok alakaları yok. Hatta fazla ışık verirsen daha kötü oluyor onlar için.
O yüzden ben ışığımı kapatabildim, ısıyı arttırdım. Ondan sonra o ilacı kullandım. Gerçekten bir gün sonra hepsi düştü. Ondan sonra buna önerilen şey de, bu aşamadan sonraki önerilen şey birazcık kaya tuzu eklemek. Yani o birazcık ne kadar bilmiyorum. Fazla eklerseniz bu da kötü geliyor. Az eklerseniz işe yaramayabilir. Biraz riskli açıkçası. İyotsuz olmasını öneriyorlar. Ben çok az bir şey koydum. İnanın etkisi oldu mu bilmiyorum. Ondan sonra bu parazit düştükten sonra kaya tuzunu koydunuz. Sonra dip çekimi öneriyorlar ki o parazitleri su değişimiyle birlikte dışarı atabilirsiniz diye. Çünkü düşünce tamamen yok olmuş olmuyormuş. Yani o dibe çöküyor. Dipten siz onu dip çekimiyle alıp dışarı atıyorsunuz. Bu şekilde balıklar kurtuluyor. Yani ben bunu yaptım. Yani şu an balıklarımda bir sıkıntı yok. Sağlıklı gözüküyorlar. O yüzden tavsiye ediyorum şimdi. İsterseniz bu kullandığım ilacın görselini göstereyim. Yani direkt olarak metilen mavisi de kullanabilirsiniz. Ama ben bu ilacı çok tavsiye ettikleri için bunu kullanmak istedim. Çünkü daha önce metilen mavisi kullandım. Geçer gibi oldu, tekrar oldu falan. Tam bir çözüm alamamıştım. Ama bunda tam bir çözüm aldım. Size de tavsiye ediyorum ve işte görseli. Arkadaşlar ilaç bu Crystal Pro'nun Spotex'i. İçinde büyük ihtimal metilen mavisi var ve başka ne var bilmiyorum. Üzerinde yazanın daha azını kullanmama rağmen geçirdi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani çok da pahalı bir şey değil. Arkadaşlar bu videoda yaşadığım tecrübeleri, bundan nasıl kurtulduğumu size paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Yararlı bir video olmuştur. Güzel bir görsel eklemeye çalıştım, sıkıcı olmaması için. Siz de bu videoda neler görmek istediğinizi, bana verebileceğiniz tavsiyeleri ve bu video hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. İyi günler.